Rüyada diş görmek. Kişinin ev halkına ve akrabalarına delalet eder. Üst dişler baba tarafından, alt dişler anne tarafından akrabalara. Üst çenedeki iki ön diş baba ve amcaya, alt çenedeki iki ön diş kendi çocuklarına. Bu dişlerde görülen çürüme veya düşme yahut kırılma, dişinin temsil ettiği yakınının başına gelecek sıkıntı, hastalık, uzağa gitme veyahut vefatına, bu, dişte, bu dişlerde görülen güzellik, temsil ettiği akrabanın durumunun iyiliğine veya onu mutlu edecek bir duruma işarettir. Diş oynaması hastalığa, diş kiri yahut kokusu kötü şöhrete ve sünnete uymamaya, diş parlaklığı ve güzel kokması güzel övgüye, sünnete uyarak mutlu yaşamaya, dişlerde görülen düzensizlik ev halkındaki uyumsuzluğa, fazla diş akrabadan görülecek iyiliğe, küçük diş güzelliğe, büyük diş müjde yahut korkutmaya, kadının dişinin kucağına düşmesi salimen doğum yapmasına, hamile değil ele gelecek dünyalığa, diş ağrısı aile bireyleri yahut akrabadan gelecek sıkıntıya, gümüş diş asalet ve güzel ahlaka, altın diş kadın için kız çocuğuna yahut mutluluğa delalettir. Odun, taş ve bunun gibi mamullerden yapılmış diş faydasız akraba ve boş gayretlere, ağrıyan dişe ilaç sürmek yahut onu çektirmek gam ve kederden kurtulmaya, ağzından tek diş kaldığını görmek ömrünün bir yıl sonra biteceğine delalet olabilir. Diş bazen yıllara, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel söz ve davranışlarına, diş kamaşması aile fertlerinden kaynaklanacak geçici sıkıntıya, dişlerinin tamamen düştüğünü görmek bütün akrabalarından daha çok yaşamaya, diş düşmesi borçlunun borcunu ödemesine işaret olabilir. Rüyalarınızın hayırlara vesilesi olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenerek sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp bize destek olmayı unutmayınız.